Kılıçdaroğlu Türk Silahlı Kuvvetleri komuta kademesine hakaretler yapmaya kalkıştı. Ondan sonra haddinizi bilin dedi. Hatta komutanlarımıza işte bunlar savaştan kaçanlar falan filan diye ağır hakaretlerde bulundu. İşte o kan banyosu senaryosunda ona düşen rol. Arkasından Babacan Türkiye anayasadan sileceğiz diye harekete geçti.
Merhaba, kolay gelsin.
Bakın altılı masa Meral Akşener sözüm ona milliyetçilik taslıyor.
Kolay gelsin.
Yanındaki adam Türkiye anayasadan siliyor ve Meral Hanım'dan pek bir
İmza kampanyası.
Ne için kampanya?
ses yok. Çünkü radyo kraliçesi.
İmza.
Yok, anladım.
Türkiye anayasadan silme görevini birlikte
Ne kampanyası?
Türkiye'deki NATO üslerinin kapatılması, Türkiye'den NATO'dan çıkması için, Amerika'nın ülkemizden defolması için, ülkenin güvenliği için, bekası için, NATO'dan çıkartılması için imza kampanyası Vatan Partisi'nin tüm Türkiye'de olduğu gibi
üstlenmiş durumdalar.
Bugün yarın mı yoksa sadece bugün?
on gün boyunca, on gün boyunca buradayız ve tüm Türkiye'de basın açıklamalarıyla, imza masalarıyla bu kampanyayı başlattık.
Buradasınız.
Meral Akşener'in talimatlarında ve orada işte Müslüman
Zaten seçim sürecinde vermiştik bunun şeyi için.
Anladım.
Çünkü tehdit NATO'dan geliyor.
geçinen Saadet Partisi yer.
NATO demek A B D demektir.
Bu nasıl Müslümanlık oluyor?
Evet. Peki, kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet abi.
Hoşça kalın. Vatan Partisi Doğu Perinçek'in e, e, başkanı olduğu Vatan Partisi canlı yayında aktarıyoruz.
Yok abi, Tayyip'le beraber değil. Cumhurbaşkanı adayımız Doğu Perinçek. Biz bunu açıkladık. Hiçbir ittifakın içinde yokuz.
Saadet Partisi ikinci parti olarak. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Adil Sistem. Merhaba.
Bir yere aynen aynen koymuşlar. Koymuşlar.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Neden burada e, etkinliğiniz?
Saadet Partisi'nin üye standını kurduk.
Sebep?
Ee, ara ara her ay biz bu çalışmalarımızı yapıyoruz. İnsan yarın da var.
Bugün mü sadece yoksa yarın öbür gün, cumartesi, pazar?
Yarın da var. Cumartesi, pazar. Ee, şimdi seçim de yaklaşıyor. Nasip olursa önümüzdeki e, süreçlerde yani bir haftalık bir standımız yine olacak.
Burada.
Biz elimizden geldiği kadar insanları, vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani yurttaşlarımız bilgi sahibi olsun.
Yani tabii tabii bilgi sahibi olsunlar.
Hem partinizin hem dünya görüşünüzün aktarılması için.
Tabii tabii biz biz Saadet Partisi olarak, Milli Görüş Camiası olarak geçmişte kendimizi bu insanlara, vatandaşlarımıza kanıtladık.
Evet.
Ve bizim siyasetimiz ve bizim görüşümüz ve parti politikamız aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Evet.
Erbakan hocamız bize ne emrettiyse biz aynen devam ettiriyoruz.
Evet.
Tabii ki şu anda gündemdeki siyasi partiler kendileri oy almak için ya da insanların e, teveccühünü almak için kimilerini kötüleyip kimilerinin hakkında ileri geri konuşuyorlar.
Evet.
İnsanlarımız bunlara kanmasınlar. Araştırsınlar, okusunlar, okuyarak öğrensinler. Birilerinden duyarak değil.
Evet.
Bu taze bilgi değildir. Birilerinden duyarak almış oldukları bilgi taze bir bilgi olmadığı için insanlarımızı yanıltırlar. Çünkü Peygamber Efendimiz de diyor bir e, münafıktan size bir haber gelirse araştırın.
Evet.
Araştır, yani araştırmadıkları için insanlarımız cahil kalıyor.
Yani
Cahil kalarak da karşısındaki insanın hem hakkına da girmiş oluyor. Bunu da öğrensinler, bilsinler.
evet.
Biz Saadet Partisi olarak bu ülkenin tekrar üretim, sanayi, teknolojide ayağa kalkması için çaba gösteriyoruz.
Evet.
Saadet Partisi'nin geçmişten bu yana, milli görüşün geçmişten bu yana çabası bu. İnsanlarımız Saadet Partisi'nin milli görüşü biliyorlar.
Evet.
Ama maalesef ki insanlarımızı kandıranlar var. Medya gücü kimin elindeyse onun dedikleriyle hareket ediyorlar.
Politika. Evet.
İnsanlarımız kendi akıllarını, kendi beyinlerini kiraya vermesinler.
Hmm.
Araştırsınlar, okusunlar, biz Saadet Partisi'ne oy versinler de demiyoruz. Ama araştırsınlar, en düzgün kimse gitsinler onun peşine.
Yani anladım. Bu nedenle de burada çalışmalarınızı bir bölümünde burada devam ettiriyorsunuz.
Tabii, tabii çalışmalarımızı yapın. Evet, evet.
Yarın da buradasınız.
Yarın da buradayız inşallah.
Bu kitapları satıyorsunuz.
Satmıyoruz. Bunları hediye ediyoruz. Okumak isteyen e, kim olursa alabilir.
Ha. Yani yurttaşlar okumak istiyorlar ise benim gibi alıp da kıyıya koymak değil.
Tabii tabii. Aynen.
Alıp okuyacak arkadaşlar için
Aynen. Onun içindir. Ne yani? Bilgi sahibi olmadan bir şey yapamazsınız.
evet.
Bilgi sahibi olacaksınız. Peygamber Efendimizin hayatı, Peygamber Efendimiz'i tanıtmak, tanımak isteyen Siyer-i Nebi alıp okuyacak.
Evet.
Kudüs'ün kaderini, Filistin'in kaderini okumak isteyen de bu kitabı alıp okuyacak.
Ha. Yani bu nedenle ücretsiz olarak okumaya niyetli olanlara aktarıyor.
Tabii tabii ücretsiz olarak dağıtıyor. Evet, evet.
Peki kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Yarın da burada. Oo hocam merhaba. Nasılsın?
Canlı yayın mı?
Canlı yayın.
Tamam, sen çek abi.
Ne güzel yani bak Mevlana ne demiş? Yok Mao demişti. Bin çiçek açtın, bin fikir yarattın.
Bir fikir üretilsin, evet.
He.
Ama bu bütün fikirler üretilsin. Bütün çiçekler açsın, değil mi? Evet.
Evet.
Tabii.
Şey, sen ne yapıyorsun hocam?
İyidir abi, sen çek.
Kedilerimiz ne alemde?
Kediler iyi iyi. Sen işine bak.
Vallahi bir problem yok.
Görüşmek üzere abi.
Oldu, görüşürüz hocam.
Buyurun.
Siz otobüs seferi mi yapacaksınız yoksa o nedir?
Hangisi? Yani sığınmacılar. Beni niye çekiyorsunuz abi?
Çünkü sen herhalde bu arkadaşlardansın.
Tamam da niye hani çekiyorsunuz?
Fikriniz var herhalde. Merhaba.
Merhaba.
Ee, nedir bu otobüs nedir? Bu nedir?
Biz Zafer Partisi.
Amacınız nedir?
Amacımız imza kampanyamız var. Zafer Partisi efendim. Zafer Partisi. Amacımız imza kampanyamız var. Şu anda Türkiye'de bulunan mültecilerle alakalı. Büyük bir kalabalık olarak biz bunu imza kampanyası yapıyoruz. Sadece bu.
İmza kampanyası. Ne haber? İyi. Nasılsın? Merhaba. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Başkanım biz e, ülkemizde bir sorun olan mültecilerin ülkelerine göndermesi için Zafer Partisi olarak imza kampanyası başlattık. Bu imza kampanyası
Aynı ana, pardon, aynı anlamda bu bir seçim çalışması etkinliği mi oluyor?
tabii ki, tabii ki. E, orada halk olarak e, çok güzel geri dönüşler var.
Evet.
Günlük bin imzaya ulaşıyoruz.
Kaç imza?
Bin.
Ordu'da şu anda bin imzada.
Ordu'da evet. Geçen hafta beş bin imzamızı gönderdik. Şöyle göstereyim.
Daha önce, bir dakika. Daha önce beş bin imza gönderdiniz.
Evet evet bu ikinci turumuz.
Hmm.
Bir ayda topladığımız imzaları.
Şuraya bir isim soy isim yazın.
Şu anda
Şuraya şuraya.
Evet.
geri, bakın insanlara daha söylemeden kendileri yazılar okuyunca geliyorlar.
Evet.
Ülkemize yüz elli milyon dolar gibi bir e, rakam e, yükleri olan mültecilerin ülkelerine gittiklerinde hem ekonomik olarak ülkemizi rahatlatacak hem de yaşattıkları sorunlardan ortadan kalkacak.
Yani üç odalı evde yirmi tane adam olmaz diyorsunuz.
Bir de şöyle bir problemimiz var. Diğer illerden farkındaysanız Ordu'ya yeni e, kendi halkımız göç yaşıyor. Niye? Büyük şehirlerde bu Suriyelilerden, Afganlardan sorunlar yaşadıkları için kira pahalılıkları yüzünden, kira artışları yüzünden Ordu'ya geri döndüler.
Evet.
E bu da bizim gene Ordu halkına büyük külfet. Zaten iş problemimiz var.
Ha, yani oradan bir baskı geliyor. Onlar bizimkiler buraya geliyor bu sefer.
Tabii ki hoşnut değiller. Yani sosyal hayatlarında hoşnut değiller. Bir otobüse rahat binemiyorlar. Çocuklarını rahat dışarıya salamıyorlar. O Ordu'ya dışarıdan göçler başladı. Bu da kira artışlarını
Evet. Ha, anladım.
aynı zamanda e, e, mültecilerin de dediğiniz gibi sekiz dokuz kişi on kişi bir arada kalması e, gene aynı. Yani
Genel kültürümüzü ya da edindiğimiz laik demokratik kazanımlarında geriye gidişi mi oluyor sizce?
tabii ki bizim cumhuriyetimiz tehlikede, rejimimiz tehlikede şu anda.
Hı.
E, bizim Ordu sahilimiz ya, e, akşam ikilere üçlere kadar gençlerimizin gezdiği yerlerde şu anda göremiyoruz gençlerimizi.
Evet, pek yok.
Topluluk halinde geziyorlar. Ve çocuklarımız için risk.
Yani e, şu anda kayıtlı iki bin mülteci gözüküyor orada ki bu daha fazladır kayıt dışında olanlar.
Evet.
Onları bilemiyorum ama kayıtlı iki bin gözüküyor. Bizler diyoruz ki Zafer Partisi olarak ekonomimiz düzelecek. E, torbalarımız var.
Sözüm var, ben sana her gün ilgileneceğim. Bir gün olmaz ama ikinci gün kesin ilgileneceğim.
Bunları pazarda dağıtıyoruz halka. Diyoruz
Parayla mı yoksa şey mi, ücretsiz mi?
efendim ücretsiz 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 dağıtıyoruz.
Parayla mı? He.
Diyoruz ki mülteciler ülkelerine döndüklerinde bu torbalar daha ucuz ucuz.
Aa, güzel bir şey, evet.
Evet, dün ben pazardaydım. İnsanlar sadece birer kilo ürün, sebze alarak, meyve bile yoktu çantalarında. Birer kilo sebze alarak evlerine döndüler.
Peki bir buna ırkçı bir bakış açısıdır diyebilir miyiz?
Hayır, hayır, hayır. Biz ırkçı diye diyoruz. Mülteci adı üstünde mülteci. Zaten kanunlarımızda mültecileri gönderme hakkımız da var.
Evet.
Yasamıza göre bunlar geçici sığınmacı statüsündeler. Bizim ülkemize bizim ihtiyacımız yok ki.
Anladım.
Bizim ülkemizin kendi halkının işe ihtiyacı var.
Yani özetle şöyle mi diyeceğiz? Suriye'den İstanbul'a gelmişlerse bizim İstanbul'daki çocuklarımız da mecburen Ordu'ya geliyorlar.
Rahatsızlık duydukları için oraya dönüyorlar.
Rahat, tabii rahat edemedikleri için.
İşte e, İzmir'de, Ankara'da aynı sorunları yaşayan insanlar o geri göç yaşanıyor. Keşke geri göç şu şekilde olsaydı. Bizim sanayimiz olsaydı, fabrikalarımız olsaydı.
Evet.
Deselerdi ki bizde orada iş düzeyi var, çalışma alanı var, vatanımıza dönelim deselerdi ama mecbur döndüler. Ve o arkadaşlarımıza sorduğumuzda zaten onların işleri yok.
Anladım. Yani e, beklentiniz ne? Ordu'da ciddi bir şey.
Evet, evet, evet.
Yani ben hani diyorum ki yani ne yaparsanız yapın pek olmaz gibi diyorum ama
Ben şunu gözlemliyorum. Siyasi tercihle bir alakası yok. Mülteci bizim sorunumuz, ülkemizin sorunu ve Ordu halkı çok güzel geri dönüşler yapıyor. E, hiç, yani bir itiraz eden falan yok.
yani bunu bir politik çalışma değil de temel bir e, argüman olarak görüyorsunuz.
Kendi rızalarıyla bir ülke sorunu olarak görüp onun üzerinde çalışma yapıyoruz. Bu planda ön plana çıkmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bizim tabii ki başka politik e, şeylerimiz var. Yani e, ekonomik, tarımsal, eğitim alanında da projelerimiz var.
Yani ekonomik, siyasal diğer.
Ama bizim en büyük sorunumuz mülteci sorunu.
Evet. Bayağı da dikkatimi çekti.
Tabii, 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 tabii.
Yani kaç gün burada çalışmanız?
Biz e, e, diğer ilçelerde de yapıyoruz. Fatsa, Ünye, onlarda da yaptığımız için burada e, bu hafta tüm gün yapacağız.
Evet. Ordu, Ordu merkez çalışmanız bu hafta burada devam edecek.
Evet. Merkezde. Evet.
Peki size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
İmzanızı attınız mı?
Gazetecim öyle kaçmak yok. Sizden de bir imza alalım.
Ben gazeteciyim.
Olsun. Gazetecilikle alakası yok bu işin.
Başka şey e, evet.
Buyurun imzanızı alalım hanımefendi.
Attım ama önceden attım, gene atabilir miyim?
Atabilirsin.
Şu anda senin akşam kaldığın otelin
Atamaz mıyım? Şuraya Şurada sahilde var ya, bunlar mecliste taranıyor.
Evet, Acil bir şey olur böyle.
Teşekkür ederim.
Hemen beni ara.
Teşekkür ederim.
Hemen bir yere gir, beni ara, tamam mı? Benim bu oğulda tanımayan kimse yok.
Bokludere'yi temsilen atman lazım şimdi.
Evet. Şeyi İçin e, imtina ediyorum. Şimdi derler ki komünist geçiniyor ama şey yapıyor.
Ama
Da bunun ne alakası var ya?
Yok şeyle, yok Suriyelileri bilmem neyi gibisine.
ama başkanım yani biz derdimiz yani yarın öbür gün burada çocuklarımızı ilgilendiren, kadınlarımızı
Ne alakası var?
Bana niye o, şimdi bana diyorlar ki niye sen imza atmıyorsun diye, ben de elhamdülillah komünistim diyorum da e, onun üzerine tartışma <laughs> devam ediyor.
ilgilendiren, ondan sonra toplumsal olarak ordumuzu ilgilendiren, ülkemizi ilgilendiren her konuda diğer partilerle de gelir çalışmalarına katılırım. Yani bu nedir? Toplumsal bir harekettir.
Evet.
Biz ülke olarak mültecileri ülkemizde istemiyoruz, ülkemizdeki vatandaşlarımızı.
Anladım. Yani haksız bir savaşın bize getirdiği yükü reddediyoruz.
Evet.
Aynen, aynen odur.
Evet, biz de. Peki. Kolay gelsin diyoruz. Görüşmek üzere. Bu hafta buradasınız.
Buradayız.
Evet. Ee, Suriyeliler Suriye'ye imza kampanyası e, Zafer Partisi'nde devam ediyor. Ee, ama <laughs> gerçekten de yani imza kampanyasını beklenti yani
İsim, soy isim.
yani gördüğüm şeyi söylüyorum, siz de görüyorsunuz. Hakikaten millet kendi imzalıyor.
İmzamızı al.
Yani gelen imza atıyor. Hani bir şey yok ortada.
Şu ana kadar da e, ordu çapında beş bine yakın imza topladık birkaç haftadır.
Evet. Şey, sayınız az olduğu için, yoksa çok ekip olsa herhalde bayağı olurdu.
Yani
Evet, gerçekten e, kampanyanın Zafer Partisi için Allah Allah, baksanıza ya.
Suriyelilere, Afganlara memleketlerine göndermek için olabilir.
Yani bu bir somut bir olgu.
Eşyalarınızı koymanız için çanta veriyorum. Yazıldı herhalde. İmzanızı atın sadece şuraya. Teşekkürler.
Yani hiçbir yani ben de buyurun atın filan diyen de yok millet.
İmzana sağlık. Zafer Partisi, Ümit Özdağ. Zefa, Zafer. Ha. Ha? Tabii tabii.
Başka görüyorsun, halk yazıyı okuyan geliyor.
Görüyorum ya. Yani gerçekten e, başkanın dediği gibi yazıyı okuyan geliyor. E, Diyecek nedir? Kolay gelsin diyoruz. Herkesin meşrebince, kendi bakış açısınca e, yaptığı çalışmaları tabii ki biz e, e, olumlu bulup yayınlamak durumundayız. Çünkü e, Mao Zedong demiş ki bir çiçek açsın bin fikir yarışsın diye. Bu nedenle biz de e, canlı yayını kapatacağım ama ya gerçekten Ordu bugün çok hareketli. E, çok hareketli de işte biraz da hareket kısıtlamasını sağlayan unsurları. Şimdi zabıta ne yapsın abi? Yani diyeceksiniz ki zabıtanın işine, zabıta ne yapsın abi ya? Yani seyyarcı da şöyle kıyıya çekeyim de halk ortadan yürüsün geçsin diye demiyor. Yani e, tabii ben tasvip etmiyorum hiçbir şeyi yasanın dışındaki ama yani e, insanların da e, hakları olduğunu seyyar satıcı arkadaşlar kabul etmeliler. Hoşça kalın.